Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Size ilk önce yapmış olduğum bir ürünümün tanıtım videosunu çekmekteyim. Bakınız, iki bin on beş yılından kalma elektrikli bisikletimden kullanılmış olarak çıkartmış olduğum elektrikli bisiklet aküm arkadaşlar. Bir adet burada, bir adet de burada görüyorsunuz. İki adet akü kullandım. Bu aküleri paralel bağladım arkadaşlar. Yani, e, amper gücünü yükselttim. Bunlar yirmi dört amperdi. Paralel bağlayınca voltajı on ikide kaldı. Amper gücü kırk sekiz ampere yükselmiş oldu arkadaşlar. Bu akü burada da üç yüz wattlık bir tane invertörüm mevcut. Bu invertöre giriş yapıyorum. Buradan iki yüz yirmi volt çıkış alıyorum arkadaşlar. Bakınız, buraya bir tane priz koydum. Üzerine bir tane ampul taktım. Bakınız, iki yüz yirmi voltluk ampul taktım, bağladım. Burada arkadaşlar receiver'ın televizyon da var bunda arkadaşlar. Küçük bir televizyon mevcut. Receiver'a ait burada bir adaptörümüz var. Burada televizyonumuzun fişi buraya giriyor arkadaşlar. Receiver'ımız da burada. Görebiliyor musunuz? Şu da receiver arkadaşlar. Bunun haricinde bunda arkadaşlar hem televizyon hem de radyo mevcut. Bu da radyo antenimiz. Görmüş olduğunuz gibi yukarıya doğru kalkıyor. Değerli dostlar, bunun haricinde bakınız burada bir kutu yapmışım. O kutunun girişinden çıkışından faydalanarak bağlantıları kurmuşum arkadaşlar. Yine burada bir tane arkadaşlar ufak yollu adaptörüm mevcut. Bu adaptörümle de arkadaşlar ne yapıyorum? Buradaki receiver'ı kullanıyorum. Bunun haricinde değerli dostlar şuraya bir çıkış yapmışım. Bu çıkışın hemen dışarısında elimin yanında şurada bakınız buraya iki, e, iki yüz yirmi volt şebeke ceryanına takıp aküleri şarj edebilmek için kullanmışım arkadaşlar.
Bunun haricinde şuraya bir tane jack kullandım televizyon için. Bak şu da dışarıdaki çanak anteninden gelen anten kablom arkadaşlar. Hemen bunun haricinde buradaki he, şuradan da arkadaşlar bakınız şu üstünde kapağını kapatalım ki görelim, göremeyeceğiz yoksa. Kapağını kapatıyorum. Bakınız arkadaşlar, burada bir tane jack kullandım yine. Bu da on iki volt çıkış veriyor arkadaşlar. Şu anda bu odayı aydınlatan lamba buradan yanıyor. Onun da anahtarı şurada arkadaşlar. Bakınız duvarda. Kapattığım zaman da ışık sönecektir. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar açtım. Arkadaşlar devam ediyorum tanıtımıma. Bakınız burada Leader marka bir televizyon mevcut. Bu hem dediğim gibi hem televizyon hem radyo arkadaşlar. Bu nereden nasıl çalışıyor? Bakınız. Şuradaki düğmeye, anahtara bastığım zaman da üç yüz wattlık invertörüm devreye giriyor arkadaşlar. Yani on iki volt giriş, iki yüz yirmi volt çıkış verdiği için ne yapıyor? Bakınız. Burada receiver'ın e, aç kapa düğmesinin ışığı yanıyor arkadaşlar. Göz daha doğrusu. Yani aç kapa gözü lambası yanıyor. Buradaki anahtarla arkadaşlar, bak şuradaki anahtarla da receiver'ı açtıktan sonra şey pardon invertörü açtıktan sonra ne yapıyoruz? Burada iki yüz yirmi volt lambamızı yakabiliyoruz. Buradan da az önce bahsetmiş olduğum gibi on iki voltluk lambayı, yani şuradaki kelebek lambayı yakabiliyorum arkadaşlar. Buradan şu televizyonun baştaki düğmesine bastığımda arkadaşlar bekliyorum.
Bir Strepsils Herbal.
Bakınız televizyon açıldı.
Strepsils Herbal. Kış aylarında tüm çeşitleriyle seninle.
Değerli dostlar, bu televizyonum da yine kumandalı bir televizyon.
Başardık.
Görmüş olduğunuz gibi bu kumandayla e, yine e, renkli olarak büyük televizyonlar ne kadar kanalı çekiyorsa bu televizyon da bütün kanalları receiver vasıtasıyla tamamını çekiyor arkadaşlar.
Aa! Abi hanım koymuş çantaya bunu.
Bunu da arkadaşlar, bunu tekerlekli yapmadım.
Olmak istiyordum küçükken.
Taşınması için arkadaşlar Bakınız burada kol var. Bu koldan tutup taşıyoruz. Bu böyle. Bunun yapısı böyle arkadaşlar. Buradaki ampulü söküyorum. Burayı kapatıyorum.
Ben konuşur hallederim. Kimse benim karıma sesini yükseltemez, sen de dahil.
Ampulü taktığım yer gizlenmiş oluyor arkadaşlar. Yani iki yüz yirmi volt çıkışımız gizlenmiş oluyor. Burada da yine bir göz var değerli dostlar. Buraya da takım taklavat ıvır zıvır bir şeyler koymak için kullanıyorum, değerlendiriyorum. <coughs> Arkadaşlar yine burada <coughs> pardon, aküleri şarj edebilmesi için, yani aküleri koruması için daha doğrusu bir adet akü şarj koruma cihazı kullandım. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kablo güneş panelinden gelen kablo arkadaşlar. Güneş panelinden geliyor. Buradan akü şarj koruma cihazına giriyor. Akü şarj, akü şarj cihazından çıkıp buradan da akülere bağlantı yapıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim değerli dostlar. İstersen ben buna da sonradan e, efendim taşınabilir, yani tekerlekli olarak taşınabilir bir e, efendim bağlantı yapma şansım var arkadaşlar. Bunu yapabilirim kendim. Ama elimde şu anda mevcut olmadığı için yapmadım ve ihtiyaç da duymadım. Bu çünkü evimde sürekli kullandığım bir receiver'ım arkadaşlar. Buradan kapattığımızda televizyonumuz da kapanıyor, invertörümüz de kapanıyor arkadaşlar. Bu kadar. Hepsi bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi seyirler, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun dedim ama e, burada bahsi geçen yapmış olduğum ürünün seyyar bir adet de bakınız burada L N B'si mevcut olan mini bir çanak var. Bu çanakla da sokağa da çıksam arkadaşlar rahat bir şekilde kendi üretmiş olduğu iki yüz yirmi volt elektrikle televizyonu rahatlıkla on bir on iki saat, e, süreyle televizyonu seyredebiliyorum, kullanabiliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi videoma son veriyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.